Bugün sizlerle Minecraft ama kum doğduğum yerden başka hiçbir yere dokunamıyorum. Örneğin yani kum. Kumdan başka hiçbir şeye dokunamıyorum arkadaşlar. Şu taşına. Gel buraya. Ya hadi. Ben yaptım. Yani kaktüse falan dokunamıyorum. Hemen şuna gidelim. İnşallah altında taş yoktur. Arkadaşlar şuraya değmeden hemen şuraya gidelim. Arkadaşlar hayatımda ilk defa bu kadar şanslıyım. Şuralara değmeden girebilir miyim? Tamam, şimdi şurayı kazmamız lazım. Arkadaşlar minik sesler olabilir. Olabildiğin kadar. Allah, korktum arkadaşlar. Şimdi şu sandıklara... Of, altın elma! Arkadaşlar minik sesler oluyor. Şunları da alalım. Hayır, <laughs> yanlışlıkla. Ya. <gasps> Oha! Oha! Mükemmel. Günlük bir envanter düzeni yapacağım. Bunu ne olur ne olmaz arkadaşlar, şunu kullanabilirim. Hadi. Arkadaşlar ben şunu ne olur ne olmaz kıracağım. Çok bir şey yok. Arkadaşlar çok kolay şeyler bulduk. Yani çok kolay demir bulduk. Amacımız demir bulmak yapacaktım ama yani çok kolay oldu bu. O yüzden amacımız köy bulmak yapacağım. Arkadaşlar şimdi TNT'leri almayacağım. Çünkü neden olmaz. Hayır, kafam değdi. Arkadaşlar.